Yukarıda ifadeler doğruysa D, yanlışsa D yazıldığında doğru sıralama nasıl olur? Gazlar genleşirken soğur, doğru. Hava sıvılaştırıldığında azot, oksijen, helyum gibi maddeler sıvı halde elde edilir. Doğru. Gazların sıkışma genleşme özelliği ısıtma ve soğutma gibi sistemlerde kullanılır. Bu da doğru olduğu için cevap B seçeneğidir. Verilen bilgiye göre X, Y, Z katılarına aşağıda verilen örneklerden hangisi doğru olur? Aynı cins atomlar arasında kovalent ağ örgüsü ile oluşmuşsa bu kovalent kristal katıdır. Sıvısı ve sulu çözeltisi elektriği iletiyorsa bu iyonik kristal katıdır. Belirli geometrik şekli yoksa bu da amorf katı olacaktır. Buna göre inceleyelim. Mum kovalent değil, elmas olabilir, grafit olabilir, kalsiyum oksit olmaz dedik. Y sıvısı, e, Y iyonik dedik, iyonik katı olacak. Zaten şurayı çizmiştik. İyonik olması demek metal ve ametal olması demekti. Sodyum klorür olabilir ve amorf olması tereyağı örnek olabilir. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir. Metalik kristaller için verilen yargılardan hangileri doğrudur? Kuvvet uygulanarak şekilleri değiştirilebilir. Doğru. Tel ve levha haline getirilebilir. Katı halde elektrik akımını iletir. Doğru. Elektron hareketiyle olur. Atomlar arasında kuvvetli bir çekim oluştururlar. Doğru. Metalik bağ kuvvetli bir çekimdir. Metal atomları ve alaşımlar arasında bulunur. Bu da doğrudur. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir. Periyodik sistemde yerleri belirtilen elementlerin oluşturduğu katıların kristal türü aşağıdakilerden hangisinde yanlıştır? Y metal olduğuna göre metalik kristal katıdır. Z ametal, hatta karbon. T de ametal, e, hatta oksijen diyebiliriz arkadaşlar. Yapısına baktığımız zaman zayıf etkileşim etkindir. Yani karbondioksit oluşur. Zayıf etkileşimde moleküler kristal türü oluşur. X hidrojendi. Oksijenle H iki O'yu oluşturacak. Bunun yapısında da gene zayıf etkileşimler geçerli olduğu için kovalent değil moleküler kristal olmalıydı. Y metal demiştik. Q ametal, dolayısıyla metal ametal iyonik kristal oluşur. Q iki apolar yapı olacağı için moleküler kristaldir. Gene zayıf etkileşim etkin olduğu için. Yanlış olan cevap. Tanecikleri gelişigüzel istiflenmiş, belirli geometrik şekli olmayan bir madde aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bu katı amorf katı olarak tanımlanır. Şeker değil, bor kristal katıdır, grafit kristaldir, buz kristaldir. Ancak mum bir amorf katıdır. Belirli erime noktası yoktur. Sıcaklık arttığı zaman akışkanlık kazanır. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir.
Aşağıdaki olaylardan hangisi hal değişimi ile ilgili değildir? Naftalinin süblimleşmesi hal değişimi, ağzı açık kapta kolonyanın zamanla azalması, sıvının buhar haline geçişimi, dolayısıyla hal değişimi, ele dökülen kolonyanın serinlik hissi vermesi, bu da e, vücuttaki ısının kullanarak gene sıvının buhar haline geçmesi, gaz kokusunun bulunduğu ortamda yayılması, bu hal değişimi değildir. Bu gazların hareket etmesi anlamına gelmektedir. Islanan kişinin üşümesi gene vücuduna yapışan e, suyun buharlaşması nedeniyle vücudun ısını, ısını kullanması nedeniyle üşür. Bu durumda örnek olmayan cevap D. Verilen dönüşümle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Katıdan sıvıya geçiş olduğuna göre bu bir erime olayıdır. Erime olayında düzensizlik artar. Tanecikler arasındaki çekim zayıflar. Maddenin kimlik özelliği yani kimyasal yapısı değişmez ancak fiziksel özellikleri değişir. Bu ifade de doğru olduğundan cevap E seçeneğidir. Endüstride sıvılaştırılarak kullanılan gazlarla ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? L N G sıvılaştırılmış doğal gazdır. Doğru. Liquid Natural Gas şeklinde baş harfleri İngilizce isimlerinin baş harfleri alınarak kısaltılmıştır. L P G bir karışım olup çoğunluğu metan gazından oluşur. Metan değil bütan veya propan gazından oluşur. yüzde yetmiş bütan oranı vardır diyebiliriz. Hem L P G hem L N G yanıcı özelliktedir. Evet, yakıt olarak kullandığımız için bu ifade de doğrudur. Dolayısıyla cevap bir ve üç C seçeneğidir. Yukarıda adları ve formülleri belirtilen ve oda koşullarında katı halde olan bileşiklerin katı türleri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Glukoz yapısında zayıf etkileşimler etkin olduğu için moleküler katıya örnektir. Nişadır iyonik bağ bulundurduğu için iyonik katıdır. Kuru buz gene yapısında zayıf etkileşim bulunduğu için moleküler katıya örnektir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. İyonik katılarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Tanecikleri rastgele ve gelişigüzel istiflenmiştir diyor. Hayır, iyonik katı bir kristal katı türü olduğu için tanecikler arasında düzgün geometrik şekil bulunur. Elektrik akımını iletirler, katı halde değil, sıvı halleri veya suda çözülmüş halleri iletir. Bir kuvvet uygulandığında aynı yüklü iyonları yan yana gelip birbirini iteceği için kolaylıkla kırılır. Bu ifade doğrudur. İyonik katılar kırılgan yapıya sahiptir. Doğru olan cevap yalnız üç A seçeneğidir. Şekildeki gibi sembolize edilen katı türü aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımız zaman arkadaşlar düzgün bir geometrik şekle sahip olduğu için amorf katı olamaz. E, moleküler halde bulunuyor bakın küçük üyeleri. Dolayısıyla bu moleküler katıya örnektir.
Görsel sodyum klorür bileşiğini sembolize etmektedir. Bu bileşikle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Oda koşullarında elektrolit değildir. Görsele baktığımız zaman iyonik kristal katı görüyoruz. Çünkü tanecikleri iyon halinde, çapları farklı ve düzgün kristalize olmuş haldedir. Elektrolit değildir oda koşullarında katı halde bulunduğu için. Elektrolit olabilmesi için sıvı halleri veya suda çözülmüş halleri olması gerekir. Tanecikleri arasında elektrostatik çekim kuvveti etkindir. Doğru. Birim hücrelerden oluşur. Bu da doğru. Üç öncül de doğru olduğundan cevap E seçeneğidir.